Selamlar değerli arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şöyle bir yükselelim. Birazcık uzak tutacağım. Evet. Kimler kimler buralarda? Güzel. Şimdi arkadaşlar saat şu anda kaç? Saat tam 9. Saat 9.30'da Instagram'da canlı yayın yapacağım. Bilginiz olsun. Duyuru yapabilmek amaçlı burada canlı yayın açtım. Bir içeriği gezdireceğim burada ve 9.30'da da burada olan herkesi Instagram'a davet edeceğiz. Orada canlı yayın gerçekleştireceğim. Yarınki video ile alakalı saat 1 itibariyle bir video girecek YouTube kanalımızda. Onun da duyurusunu yapacağım. Güzel bir video olacak herhalde. Çok yoruldum bugün, onu çektim. Artı bütün akvaryumları dip çekimi gerçekleştirdim. Konu da bununla alakalı. Eskişehir'e selamlar. Şöyle bir yükselelim. Aleyküm selam, aleyküm selam, aleyküm selam. Şu anda <laughs> 8 kişiyle rekor, inanamıyorum. 8 kişi. Şaka gibi. Şöyle bir yükselelim. Hatta yükselebilmek amaçlı şöyle bir köpek balıklarımızın oraya gidelim arkadaşlar. Değerli dostlar. Çok yazık. Bayağı bir temizlik yaptık burada. Yaptım daha doğrusu. Yoruldum bayağı. Her yer ışıl ışıl pırıl pırıl tertemiz. Aleyküm selam değerli dostlar. Değerli arkadaşlar saat 21.30'da Instagram'da canlı yayın başlatacağım. Akvaryum Kulübü. Şu andaki soruları buradan cevaplamıyorum. Akvaryum Kulübü Instagram hesabına 2 U'lu abone olun. 9.30'da canlı yayın başlayacak. Şu anda saat 9'u 4 veyahut da 5 geçiyor. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam.
Aleykümselam. Bir kez daha tekrar diyorum. Saat 21.30'da birazdan Instagram'da canlı yayına geçeceğim. Sorularınız olabilir. İçeriği gezdireceğim ayrıyetten. Selam Efe. Bugün de gelemedim, kusura bakma. Buraları temizlemek zorundaydım. Dip çekimleri yaptım. Hiç demiyorsun Kerem abi geleyim dip çekimini beraber yapalım diye. Arkadaşlar, başlığa nasıl ekleyeceğim ki şimdi? Yani yayını kapatmam gerekiyor başlığa eklemek amaçlı. Yiğit burada mı? Yiğit buradaysa o başlığı değiştiriversin. Aleykümselam. Şimdi bir canavarımız daha var, onu da göstereceğim. Burada çok güzel bir aligatörümüz var. 30-35 santim civarı. Timsah balığı. Çana Aquapet. Selam olsun. Merhabalar. Saat 21.30'da Instagram'da canlı yayında olacağım. Akvaryum Kulübü 2 U'lu. Sorularınızı oradan cevaplayacağım. Herkesi oraya bekliyorum. Bilginiz olsun. Bugün saat 21.30'da. Tamam. Açıklamaya yazacağım. Bu videoyu zaten kaydedecek YouTube. Şimdi diğer balıklarımıza da bakalım. Bu arada Ozmos basıyoruz. 70 santimlik Challenger. Gel Çanla gel. Gel. Çana Aquapet. Sağ olun. Aligatör çok iyi, evet. Burada da diğer aligatörlerimiz var. Ufaklar. Şerif Sevgi. Az önce bahsettim ya canım benim. Saat 21.30'da Instagram'da canlı yayın olacak. Bunu duyuru için açtım YouTube'da. Arkadaşlar da Instagram'a amaçlı duyurusunu yaptım. Arvanalar var. İçeriği de gezdireceğiz. Tadında kalsın. Şimdi bırakıyorum. Yayını bitireceğim. Ona göre Instagram'a abone olanlar canlı yayınımızı izleyecekler.
İçeride bayağı bir temizlik yaptım yalnız. Şöyle göstereyim. Vallahi 4 saattir 5 saattir uğraşıyorum. Arkadaşlar ışıl ışıl pırıl pırıl tertemiz. Bütün akvaryumları dip çekimlerini yaptım. Bitecek. Sağ olun, teşekkür ederim. <laughs> Işıl ışıl pırıl pırıl tertemiz. Bak yine konseyi oluşturmuşlar. Arkadaşlar bu akvaryumun adı Kurtlar Konseyi. Tamam mı? Emir. Akvaryum Kulübü Instagram hesabı 2 U'lu. Instagram'a abone olanlar canlı yayına kaldığımız yerden devam edeceğiz. Saat 21.30'da. Abi Instagram'ın yoksa yapacak bir şey yok. Aç Instagram. Yani Instagram açtığın için kimse seni vurmayacak. Neredeymiş neonlar? Eren Kır. DM'den yazmışsın, cevap gelmemiş. Yapacak bir şey yok. Bir daha yaz. Arkadaşlar Snow White Platinum Lepistesler. Yani ve geri kalan her şey az sonra Instagram'da. Akvaryum Kulübü 2 U'lu 21.30'da yayınımız başlıyor. Şimdi kapatıyorum. Ve Türkiye'de nadir türlerden bir tanesi. Yani öyle monstercıyım, falancıyım, filancıyım, onları geçeceksin abi. Bak. Yok Senegal bişirim var. Yok bilmem neyim var. Çok netlemiyor. Ejder Senegal bişiri. Akvaryum balıkları Instagram aç. Yapacak bir şey yok. Buradan devam etmeyeceğim. Ve son olarak orandalarımızı da gösterelim. Hey gidi Bekir be. Hey gidi Bekir be. Canım benim. Arkadaşlar. Efsane orandalar. Açığım. Instagram'a geçiyorum. Saat 21.30'da <laughs> herkesi bekliyoruz. Burada da bir aslan parçası var görüyorsun. Fil kulak.
Katil orandılar. Elimi ısırdı. Yok onlar gitti ya. Onlar yeni sahiplerinde artık. Bunlar yeni orandalar. Şimdi kapatıyorum. 21.30'da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Instagram'da ama. Akvaryum Kulübü. 2 U'lu haberiniz olsun. Yiğit. Bana Instagram'da canlı yayına devam diye yazar mısın? Saat 21.30'da canlı yayındayız diye. Açıklamalara da şey yaz kardeşim. Yani bizim Instagram linkini at ki insanlar zorluk çekmesinler. İlker Koç yılanbaş var mı demiş. Hemen bakalım. Hemen şöyle bir bakalım. Neredesin adam? Arkadaşlar karşınızda altın kobra yılanbaş. Yani yılanbaşın tilliği denilebilir. Burada da var. Arvana da var. Gösterdim. Şimdi keseceğim yayını. Oradan takip edersiniz Instagram'dan. Adama bakar mısın? Adam. Tamam. Yiğit, başlığa da Instagram'la alakalı bu duyuruyu yapalım. Bir de açıklamaları da yapalım bu duyuruyu. Herkes gelsin. Ha, Oscar sormuşlar. Ya bunlar adam bunlar işte bak görüyorsun. İlk defa izleyenlere ufak bir Rocky Show yapıyoruz. Sonrasında Instagram'a geçiyoruz. Değerli dostlar. Şu akvaryumun adı bundan sonra Kurtlar Konseyi. Rantara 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 toplantı yapıyorlar. Rantara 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 rantara. Kardinal Neon maalesef. Rantara rantara rantara. Bak görüyor musun? Ya siz adamsınız ya. Niye geliyorlar biliyor musunuz? Çünkü ben karideslerimi eğittim. Değerli arkadaşlar. Elden yem yerler. Beni gördükleri zaman böyle toplanırlar. Bunlarla da biz ayrıyetten toplantı yaparız bu çocuklarla. 10 numara 5 yıldızlardır. Yani şunu söyleyeyim. Hep soruyorlar. Herkes soruyor. İşte balıkların niye bu kadar sağlıklı? Akvaryumların niye bu kadar sağlıklı? Hemen söyleyeyim size. Çünkü biz bunları seviyoruz. Bak adam beni şuradan gördü. Bakın bu akvaryum yaklaşık 200 litre ha. Bak adam beni gördü. Oradan koştura koştura geldi buraya. Hayırdır Nurettin? Kardinal gelmez abim. Kerevit özür dilerim. Karides dediysem kusura bakmayın. Şuna baksana adam. Yalnız bu kavga etmiş. Bir tane duyargası gitmiş bunun. Bu dövdü herhalde onu.
Şimdi bir de Raki'ye geçelim. Raki'yi gösterelim. Instagram hesabımız Akvaryum Kulübü. 2 U'lu. Oradan canlı yayınımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ya sen adamsın. Gel. Gel. Aslan oğlum benim. Güzel oğlum benim. Soruyorlar. Niye bu kadar sağlıklı balıklar? Sağlıklı tabii. Neden? Çünkü biz bunları seviyoruz. Gel. Gel. Adam. Adam. Kaçma eşek herif. Gel buraya. Gel. Huu. Tamam lan, sevmiyorum. Spa. Suyunu değiştirdim, o yüzden tripli arkadaşlar. Hadi bir de natteri piranaları sevelim. Natteri, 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 natteri. Yayın donmuyor. Senin internetin yavaş. Türkiye'de vallahi var mı daha büyüğü Raki'den? Zannetmiyorum ya. Varsa da yani yürek olarak benim Rakim daha büyüktür. Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Instagram'dan 21.30'da devam edeceğim. Akvaryum Kulübü 2 U'lu takipte kalın. Ve 21.30'da canlı yayını açtığım zaman sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şimdilik kapatıyorum. Hoşça kalın. Bye. Bye.